Herkese merhaba arkadaşlar. Sonra Hasan düştün.
Ya çok güzel merhaba dedin oğlum, tebrik ediyorum seni. Biraz daha sessiz söyleseydin. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. FikoMars kanalından bir PUBG Mobile'da daha karşınızdayız oğlumla beraber. Bakalım bu bölümde nasıl bir başarı elde edeceğiz. Oğlum neredesin? Evde misin?
Hadi arkadayım.
Dışarıda mısın? Tamam hadi gel beni takip et.
Şurada araba buldum. Ben seni alıp geleceğim bir saniye.
Tamam bekliyorum, hadi gel.
Ama ben senden sonra
Sen gelirken ben şuradan bir tane daha silah bakayım kendime. İkinci silahımı bulmam lazım. Burada yok, yukarı çıkacağım. Ha burada var. Hayır nerede babam?
Baba bir saniye gelsem yanında.
Tamam ben yanına geliyorum da.
Geliyor da arkada bir şey var. Ya zaten.
Tamam dur. Bas gaza bas gaza bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Şuradan bir tane
Yavaş yavaş yavaş.
Ya.
Çok hızlı çarptım Beko.
Ya.
Burada ne var?
Ben düştü ya, düştü kaldım bana.
Lan. <laughs> Ben de diyorum ne olmuş buna diyorum ya. Niye düştün sen arabadan?
Yalnız oldu ya. Elim kaydı.
Hadi şu Cıbılı Hayret'in yanına gidelim.
Senin taylalıkta sırası gelmedi.
Oğlum. Oho, ikisini birden öldürdük. Hadi silahlarını al. Silahımı değiştireceğim ya. Hepsini mi aldın sen silahlarını? Tebrik ederim seni. Ha, şunu alayım ben ya.
Ben ilaç içiyorum. Sakın arabayı binme.
Bak hele bunlara süpürge vardı. Süpürgeyi niye alamadık biz? Onlar süpürgeyle geldi ama.
Ben ama
Hadi.
süpürgeyi çünkü biz bulamıyoruz. Dur ben üstüme alayım.
Hadi gidelim hadi. Tamam ben süreceğim arabayı. Sen kaza yapıyorsun sonra. Bin dostum. Lan kim ateş ediyor?
Ne bileyim.
Ben de biri var sandım.
Güzel nasıl ikisi geldi ama ikisi de gitti. <laughs> Ya sen saatte kim durabilir ki değil mi babacığım? Abi silah sesi geliyor burada. Sanki tepeden geliyor ya. Tepede herhalde bir savaş olabilir. Uhu, yavaş yavaş yavaş. Lan niye gidiyorsun? Nerede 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 göremiyorum ki. Nerede bu ya? Lan neresi bana ateş ediyorsun? Oğlum saklan yanıma gel. Evde mi acaba? Tamam tamam gördüm oğlum gel. Oğlum saklan ağacın arkasına geç. Gördüm yukarıda. Bekle orada bekle oğlum. Oğlum orada yukarı gitme. Kenara geç kenara geç kenara geç. Bekle. Yukarı çıkma yukarı çıkma. Çıkma babam şimdi seni vururlar hemen ya çıkma. Yanıma çekil bari. Ne oldu biri daha var.
O yukarıda saklanmış.
Yukarıda yok ama nerede?
Yukarıda pencereden.
Hani? Yukarı baktım ya yukarıda kimse yok. Nerede ya?
Aşağıda. Masada dışarıda.
Buradaymış tosbağa seni. Yanıma gel be. Yanıma gel.
Geliyorum, ben evde saklanıyordum.
Saklanma sen yanıma gel. Neredesin?
Bu
Arkamdan mı geldin? O kim orada biri var dur.
Onu bulmalıyız. Adam kadar saç. Ama bu bir süpürge dedim, onu belki de kullanır.
Kim bana bir şey dedi. Dikkat et abi. Nerede? İçeri gel, içeri gel, içeri gel, içeri gel. İçeri gel, içeri gel tamam bekle. İçeri gel, gel yanıma gel saklan. Yanıma gel. Kenara geç, bekle.
Bekle, çıkma dışarıya. Bekle, keskin nişancı var, AWM var. Çıkma.
I need consumables.
Sakın çıkma bak dışarı.
Nasıl
Çıkma diyorum sana, dışarıda geziyorsun.
Baba kokuyordu. Baba bak
Nerede ateş ediyor görsek? İçeri gir, çıkma dışarı sen.
Baba.
Yanıma gel, eğil, eğil, eğil. Eğil, ayakta durma, eğil. Acaba yukarıdan mı ateş ediyorlar?
Hani?
Yukarıdan olabilir mi?
Evet. Ben de zaten dikkat edeceğim.
Tamam, beni takip et. Oğlum beni takip ediyor musun?
Babamı sıkıyordu.
Tamam, beni takip etsin işte, AWM var. İçeri gel, içeri gel. Oğlum vuruldum, içeri gel. İçeri beni kurtar. Kurtar hemen. Kalkma sakın, yat. Sakın kalkma, ateş ediyorlar. Of. İkimizi birden vurdular babam ya. Senden vurdular. Arkadaşlar maalesef çok güzel gidiyorduk ama bir AWM tarafından vurulduk. Yapacak bir şey yok. Mücadele devam. Ne babacım?
Aha, dur ben başlıyorum yanında. Sen de neyin de
Tamam babacım, o zaman bir oyuna daha hazırlıklıyız. Hemen başlıyoruz.
Ben de sana bir yapıyordum.
Hemen bir buçuk ver. Teşekkürler babam.
Hadi yapabilirsin bir yere gittik.
Tamam babacım.
Ben zaten bir şöyle ineyim.
Evet arkadaşlar, oyunumuza tekrar başladık. Az önce çok iyi gidiyorduk ama bir keskin nişancı tarafından maalesef beni de oğlumu da vurdular. Şu an intikamımızı almaya geldik tekrardan.
Evet arkadaşlar, ben de şimdi toplam 4 param oldu. Baba özelliği bana ver yoksa döveceğim seni.
Ne vereyim sana?
Çok seviyorum özelliğimi.
Hangi özelliği ya?
Daha önceki adı da özelliği.
Ya boş ver, ne yapacaksın sen? Ne yapıyorsun orada? Kırdım, aşağı atladım ben.
Ben ay,
Oğlum biri mi var?
bir yerden
Hadi gidelim.
abla geliyor. Hayır.
Hayır.
Oğlum şurada biri mi var sanki ya? Şurada biri olabilir mi?
Hani?
Şu ileride sanki biri gördüm ama emin değilim. O silah da güzelmiş ha.
Hani sana? Hani sana kadar?
<laughs> Nasıl koşuyorum bak hele. <laughs>
Ben de zaten o özelliği istiyordum şu anda.
Ha. Tamam sana veririm ben.
Ama vermezsen döverler.
Kim ateş eden? Lan sen bana niye ateş ediyorsun babam ya?
Özelliği vermiyorsun.
Al senin olsun özellik. İstemiyorum özelliği falan.
Kızarım ben seni severim.
Tamam şu yukarıya çıkalım gel.
Eğer özelliği bana verirsen sana puzuk veririm.
Tamam şu beni takip etsin, şu yukarıya çıkalım. Ben burada bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Yukarıda düşman olabilir.
Ama bir sana atar.
Ulan lan burada yemek sofrası var. Oo ben biraz yemek yiyeceğim. Oo pizza, karpuz. Lan hepsini yedin ya.
Ya.
Hemen hepsini yedin ha.
Sen yedin bana hiçbir şey vermedin.
Bak burada. Bak burada güzel şeyler var.
Evet Allah. Doğru söylüyorsun.
Oo sağlık çantası buldum. Ateş durma ya.
Hadi sen.
Ben düşman var zannediyorum. Ya ateş ediyorsun ya, ben düşman var zannediyorum. Oh, süpürgeli biri geliyor dur. Kaç kişiydi ya bunlar?
Ben onu.
Sen iki kişiyi mi vurdun?
Evet. Sen?
Ben de.
Sen nasıl bulursun?
Sen vurmuşsun ikisini de, ben anlamadım ki.
Evet. Hayır hayır.
Tamam saklı gel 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 yukarı gel yukarı gel yere.
Sana bir söz sana.
Bak silah sesleri geliyor dur. Nereden geliyor?
Ama sen... Hayır.
Bak silah sesleri geliyor.
Burayı doğru.
Nereden geliyor silah sesleri? Ben takip ediyor musun sen?
Dur geliyorum. Aa ben de koçum. İkimiz koçak. Hadi sen de birlikte kalın balon korkaz. Koşan.
Nerede bunlar ya? Arkanda mısın sen? Neredesin? Lan sen nasıl koşuyorsun?
Arkada ya. Evet. Picasso beni hızlandırıyor.
Dur. Şurada biri var dur. Hop. Ta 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 ta.
Sen bir keçi oldun.
Ha, sen de ki ya.
Tamam değil.
Koş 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 devam et gel.
Ben de kendime kılıç aldım. Hayır.
Kılıç mı aldın?
Ama
Ya boş ver kılıç, silah al ya. Bak ateş ediyor birileri. Nerede onlar? Oğlum bir ateş ediyor, çok kötü ateş ettiler bana. Her an vurabilirler beni.
ben geliyorum.
Ya, nerede nerede?
Bak bir sonra.
Dur ben eve girmem şey yapmam lazım. Dur öyle gel öyle gel öyle gel. Dur.
Ok.
Hı. Evin içine gir. Orada mı? Dur.
Evet orada.
Saklan saklan, gitme gitme gitme, ben geliyorum.
Dur ben onu boğacağım.
Ya gitme gitme. Bak vuracağız seni.
Al al.
Lan öldürdün mü adamı?
Evet.
Bir tane burada var. Ben de onu öldürdüm.
Ben toplam 4 kişi oldu.
Nasıl 4 kişi öldürdün sen ya?
Anladım. Senden akıllı oynuyorum.
Valla sen bu işi biliyorsun yemin ederim. Lan kim o?
Anam neydi ya?
Ya yapma bunu bana. Ben de biri var zannediyorum sen ateş edince. Oğlum hadi ben de özelliği aldım, sen de aldın, hadi beraber koşalım.
Hadi kız.
Hadi. <laughs>
Ben bunu videoda
Lan nasıl koşuyor bunlar ya?
<laughs>
Hadi bu tarafa gidelim.
Hadi sasaya doğru koşalım mı?
Ha sen benim önümde koş. Ha özellik bitti ama. Tüh.
Ama ben o senin çok
Ben durdurdum ya o yüzden.
araba var.
Sen kaç kişi öldürdün? Ben de 2.
Burada.
Toplam 6. Aa şurada araba var, arabayı alalım gel.
Ben de zaten kolay gidiyorum.
Tamam şurada arabayı alalım gel. Sen önden koşsana, ben sana bakacağım nasıl koşuyorsun diye. <laughs> Çok komik. Baba ben süreyim arabayı.
Ben sözüm ya.
Bak kim o?
En neydi?
Ya of.
Ben de
Dur dur dur. <laughs> Tamam bas gaza.
biraz sevdim.
Bas gaza bas.
Biraz.
İlaç mı içeceksin?
Aha.
İç iç.
Gideyim bana.
Çabuk ilaç iç hemen.
Adamdan gelsek evet dolu dolu.
Şu tarafa gideceğiz.
Hani?
Şu tarafa gidelim. Ha.
Sen ne yaptın?
Çünkü harita o tarafa gösteriyor. Ya nereye çarpıyorsun ya?
Hani harita gösteriyor?
Ya sağ tarafa git işte. Sağ sağ.
Harita oluyor. Böyle mi?
Yok sağ tarafa sağ. Ha öyle git. Çok gittim bu sefer. Çok döndün ya.
Şöyle gidiyoruz değil mi?
Tamam tamam böyle git, böyle git, tamam böyle git hadi. Şu an iyi gidiyorsun, devam et.
Yok, ben lokma yaptım geldi.
Bağırma dostum. Şu ne? Şurada araba. Aa, lan o motosikletmiş ya, ben de biri var sandım ha. Bas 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 gaza bas.
Bas gaza babam.
Bas gaza oğlum, bas gaza. Hadi bir sulaya gidelim.
Hani biz burada değil miydik ya?
Hadi.
Ha, indin mi sen? <laughs> Kaza yapacağım. Niye indiğini söylemiyorsun bana?
Suda kalacağım ben buradan. Ya. Tövbe tövbe. Ok ok. Bunlar neler var neler neler. Lapa varmış, pizza varmış, elmalar varmış, kapus varmış, içecekler varmış. Ama bu niye? Sağ.
Ya yine hepsini yedin mi ya?
Tamam.
Neresin?
Oh, bu özellikle. Aa.
Öldü mü? Oğlum biri daha var, biri daha var, saklan. Evin içine gel, evin içine gel.
Evet. Ben de geldim.
Tamam gel. Nerede o? Nerede sen?
Evet, sana geldim.
Tamam bekle. Düş lan burada. Çıkmayın, bekle. Dur ben
Nereye kalktım?
nerede olduğunu bir görebilsem.
Ben geliyorum.
Nerede? Ha. Şimdi o nane yemedi mi?
Onu.
Ha, sen zaten bayıltmışsın, ben öldürdüm. <laughs> Sen bayıltmışsın, ben öldürdüm.
Kaç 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 kaç. AWM'yi bana ver. AWM'yi bana ver. Yoksa sıkalım.
Yok bende AWM falan.
Var yalan söyleme. Var var var.
Bakayım, yok bak bende yok.
Tamam.
Dur bir daha ateş ediyor, kim o? Ha burada burada burada. Dur bak kaçıyor şimdi, bekle. O beni görmüyor, bekle sen. Bak şimdi bekle, arkadan ateş edeceğim.
Tamam.
Sen mi ateş ettin ona? Ya ben ateş edeceğim, sen niye karışıyorsun ki?
Ben de seni koruyorum. Alma diye.
Awesome.
Teşekkürler babam.
Alma diye sana... Alma diye ben de düşmanlar çekiyorum zaten. Ben de onu için.
Teşekkürler babam.
Nerede lan?
Bilmiyorum, saklanmaya çalışıyorum. Babası da.
Ha, orada orada buldum. Bekle.
Allah.
Ama o da ben oğlum ya. Dur. Oğlum bunlar atacak, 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 hepsini öldür. Oğlum onları öldür. Sen de mi öldün?
Evet, iki kişiler.
Arkadaşlar maalesef <laughs> bu oyunda da birinci olamadık ama sağlık olsun, güzel bir oyundu. Oğlum sence nasıldı bu oyun, güzel miydi? Arkadaşlar bizde güzel bir oyun oldu. Ama işte bazen olmayabiliyor. Hayırlısı olsun arkadaşlar, görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın. FikoMars kanalını lütfen takip edin arkadaşlar.